Bakalım ya. Hay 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 hay. Bismillah bismillah. Tamam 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 tamam, sakin ol. Hey hey. Merhaba arkadaşlar, ben Musi Cahit hepinizi biliyorsunuz. Bugün sizle birlikte yanımda kardeş var. Bugün terk edilmiş yasaklı köye gideceğiz. Bugün bambaşka bir hikayesi varmış. Aga kayda gelmez inanılmaz bir köpek köpek sesleri geldi ya. Bugün bambaşka bir hikayesi varmış. İstersen hemen anlatayım. Bugün huzurlu bir şekilde yaşıyormuş ve paranormal olaylar olduğu için iki tane kefen gördükleri için köyü komple terk ediyorlar. Biz de dedim ki biz videosu yapalım dedik. Bakalım ne olacak, ne olacak görüyoruz. Böyle yanımda birkaç YouTuber var. Böyle Ali Yusuf böyle Alfa Zombi böyle ağızları yok böyle Ali Yusuf bu tarz şarkı da yapıyor tabii ki. Bir de Gözde olacaktı. Bir de Kardeş de var. Bakalım ne olacak göreceğiz işte. Gel çıktı. Gidelim mi? Gidelim gidelim. Ay. Başka bir şey söyleyeyim mi? Bugün bambaşka bir şey geliyor musun? Söyleyeyim yani. Ne? Oğlum baksana biz nereye geldik lan? Muzi. Yani o hakikaten yani yani o kadar da bu sefer korkmayacağım eminim. Aynen oğlum, neden korkuyorum? Göster. Lan. Bir şey duydun mu? Sesi zaman sesi geldi. Yemin ediyorum yani. Orada az önce şurada kedi vardı. Yani bu hayvana bir de buraya görmüyor musunuz? Kedi yok. Hadi canım. Bir bakalım, bir bakalım kameraya bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Allah'ım, kedi kaybolmuş. Böyle bir durum da varmış. Aka gidelim bakalım. Arkadaşlar ısırır mu? Isırım lan. Düşünmüyordu. Allah korusun lan. Bakalım bakalım. Mucit bu ne? Ne ne? Oğlum burada çok ceset var. Bir tane burada zeytinyağı var Mucit.
Zeytinyağı mı? Oğlum manyak mısın? Zeytinyağı ne alaka? Bilmiyorum, zeytinyağı buldum. Bir dakika sen ne? Ciddi misin? Evet. Aga bu köyde zeytinyağı ne alaka? Mucit bir saniye. Suyun ortasında bir şey gördüm. Ne gördün Ali? Bak bu ne lan? Aga bu tekne mi? Bu ne bu? Suyun ortasında ne işi var bunun? Bilmiyorum, göster yani, bunun yolun ortasında ne işi var Samsun? Bilmiyorum ya. Tamam o zaman ee, büyük ihtimal burada bir şey olduğunu söyleniyor. Oraya bir bakmak lazım. Ee, Sevgili Gazi Alfa'da e, görüşürüz. Bakalım yani ne dersin? Oğlum yani olur mu oğlum? Göster. Hayır olmaz, ben korkuyorum ben korkuyorum. Ya, bakmayalım. Oğlum her videoda geldiğinde korkuyorsun bunlarda. Ben sana anlayamadım yani. Göster yani. Bu ne bu? Hadi bu da ama. Bilmiyorum, şu söylesem buraya bak. Onunla çıkabilir. Güzel fikir. Geç bakayım şöyle bir. Şöyle yapayım. Arkadaşlar şimdi bizim biz boyumuzu boya şey yapmaya gelmiyor yani, tapuya bak. Şimdi tapuya çıkacağız. Bakın ne olacak göreceğiz. Oh, bak bir de böyle korku videoları yapmam Mucit ya. Lan oğlum o videoda kefenli gördünüz sanki. Bir sakin olun. Aynı aynı bombaya dönmeyelim bak. Çünkü bizim arkadaşını buna çıkacağım. Çünkü bizim bu da boyumuzu yetişmiyor biliyorsun. Mucit'i katlıyor. Aga ne göreceğim ki? Kefen mi göreceğim? Aga şöyle yapalım. Bir şey görüyor musun Samsung? Bak iyice yaklaştırıyor. O ne lan beyaz bir örtü? O ne lan gemide beyaz bir örtü var burada Mucit. Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Yok. La bu ne bu ne? Bu da bir şey var. Hadi canım kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç kaç. Örtü gibi bir şey vardı yemin ederim. Yemin ediyorum balinaya benziyordu. Kaç oğlum sakin ol göster sakin ol. O neydi lan kaç. Arabaya çabuk arabaya. Arkadaş sen gördün mü? O beyaz örtü neydi? Böyle böyle şey bir bez gibi bir şey vardı. Yemin ediyorum bez gibi bir şey vardı. İnanmıyorsanız kayda bakın abi. Bez gibi vardı. Beyazdı. Bana benziyordu. Kefen miydi yoksa?
Kefen de. Amin nasıl dublada lan kefen orada ne işi var? Ula bay neyi benziyor anasını satayım? Polise bitirmiyor bunu ya. Ne işi var orada kefenin? Akla tamam da tam bunu polise bildireyim de burada polis yok ki. Hay. Yemezme geldi birader. Tamam sakinleştin mi göster. Tamam gidelim. Gidelim oğlum gidelim gidelim ya. Kefenmiş birader. Sen gördün mü kefeni Samsun? Görmez miyim lan teknede bir kefen? La bay neye benziyordu? Aynen birader ben de gördüm de. Amına sütü ya. La halis yüzünde gözümde aynısı oldu. Bir saniye burada bir şey var. Ne? Terk edilmiş bir ev. Forsaken. Bak normalde bir, ben bu arada kendim klonumu görüyordum ama üç tane klon var ama şansımız da yok. Gündüz vaktinde. Ama o kefen miydi? Böyle kefen miydi o? Kefen diyor. Ooo sakın aynı bakma. Niye oğlum niye niye? Bu arada bir lanetleme büyüsü var. Böyle duyusu serisini böyle çekiyor. Hayır kamera düşmek bile istemiyorum. Göster yani. Aga tamam da. Buraya geldik burada bir cam var. Lan cam ne alaka oğlum? Evin terk edilmiş bir evin ortasında bir tane ayakkabı önün ayna var. Çok saçma değil mi? Çok saçma mucit. Peki bu evin arka girişi var mı? Bilmiyorum oğlum Forsaken ya oğlum Forsaken yani terk edilmiş burası. Tamam. Tamam da yani arka bahçesi var mı? Bakalım. Ben korkuyorum gelmeyeceğim. Oğlum niye korkuyorsun? Ağlana posta mı çarptık lan seni? Vay oğlum sancak kopmuş lan. Baksana zaten var ya eskimiş. Uzun bir tetanoz yapar lan. Lan. Arkadaşlar insan konuşma sesleri duydum. Yemin edeyim. Lan.
O ses neydi? Aga bana inanmıyorsun da o sesi tekrardan yavaşlatayım. O ses neydi Mucit? Aga bir yana konuşuyor bir yana bağırıyorlar birader. Aga inanılmaz bir uğultu var, uğultu sesi geliyor. Sevgili uğultu olmasın bu Mucit? Olabilir. Her şey olabilir. Her şey olabilir bak. Evet ama bu üçlüyü seversen ne diyeyim. Bak yine kefen, yine kefen, yine kefen. Ve bu sefer yanında kedi var. Büyü bu, büyü, büyü, büyü. Ama bu kaçıncı? Tamam oğlum, sakin olun. Herkes bir sakin olsun hele bir. Hele bir sakin olsun. Beni tırsıyorsunuz birader. Baksak mı ya? Arkadaşlar titreme sesi geliyor. Lan kedi kayboldu. Bakalım. Morty sakın dokunma. Lan oğlum ne dokunması bir bakalım. Baksana kefen buradan geçmiş. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bu yolu kapatmışlar. Ha. Ya burada çok garip sesler geldiği burayı kapatmışlar. Dokunmadın değil mi? Ne dokundun lan? Afa sen mi dokundun lan? Musi sen mi dokundun o kefeye? Kefene? Yok ben niye dokundum, manyak mısın? Alfa sen kesin dokundun değil mi lan? Yok ben niye sok? Ben niye dokundum? Kesin sen sokmuyorsun. Ben sokmadım, ben sokmadım. Lan tam herkese bakın lan. Aga iki tane kefen gördük ve büyük ihtimal Kurmuşum iyi birliği. Testere sesi geldi. Yemin ederim testere sesi geldi. Abi bu ne? Hası kome. Mucit. Mucit. Ne oldu lan? Az önce kefen görmüştük ya. Evet, bayına benziyordu. Duvarda görmüştük, bir tane de kefen var. Ya aga bu kefen ne ya? Bu kefen ne? Hepsi kızmışlar kefenle alıyoruz ya.
Hadi canım nerede? Bak tam şurada. Oha! Hadi sakın yanına gitme. Lan bir bakalım ya. Arkadaşlar orada kefen vardı hatırlarsanız. O videoyu izlemediyseniz bakın abi. O videoyu şimdi kesit koyuyorum, kesit. Yemin ederim kesit koyuyorum. Aga o burada bir şey var. Bir ayakla gelmiş bakalım ya. Fazla fazla o. Bu bence olabilir. Buradan bak Mucit. Aynen bak. Ugh. Samsun Konya. Onun beyaz güvercin bir seven Mucit. O ne lan öyle? Lan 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 ne yapıyorsun? O nedir lan öyle? Allah'ım beyaz bir örtü. He? O sahne gömüşmüştü. Kefendi. O kefendi. Beyaz bir kefen vardı. Balinaya benziyordu. Böyle bir de hava deli olsa tam oldu. Ya kefen orada nesi var? Kefen onu bir onu başka bir hayvan gelip kameraya fırlatmışsın bak. Kalbim yemin edecek. Bu <coughs> bir şey söyleyeyim mi? Bu kefenlerde bir büyümü olabilir sana söyleyeyim. Ben gidiyorum ya. Dedim dedim. Alsam mı ne yapsak? Hayır devam edince daha çok korkunç oluyor. Ne oldu? Korkuyorum. Korkuyor mu? Ben de çalışıyorum birader. Oğlum sesi güneşe gösteriyor, kimse bir sakinleştiğim ya. Aga. Allah'ım çok tutucu sesler geliyor. Bu evde büyük ihtimal bir şey var. Onu da söyleyeyim size. Oğlum sen de ayak sesleri var lan. Benim geliyor lan, hayvan mı lan bu? O da olabilir, hayvan da olabilir. Aga biz bu evden kaçıyoruz ve başka bir lanet büyü var. Aga geldik şu an. Arkadaşlar tutucu sesler geliyor, siz duyuyor musunuz bilmiyorum da. O, ulan uğultu sesleri bile gelmeye başladı.
İyi tamam anladım da niye burada arkamızda bir ağaç var? Bütünleşmiş bir ağaç var. Bir de devirmiş gibi bir şey. Ortada merdiven. Ne alaka? Mucit düzensiz böyle durumlarda bu ağaçlar ev vardı. O, sapık mısın Alfa? Burada nasıl ev var oğlum? Yemin ederim bak. Bak Mucit bak beni iyi dinle. Bu çok fazla sen yapacak bir bize inerler inerler yapma. Bak ne diyorsun lan, ne inmesin lan? Bak vallahi.